Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik bir şey yapacağız. Bugün odama kamera kuruyorum. Şu arkamdaki dolabın üstüne. Ben odada yokken bakalım odada ne oluyor? Oda biraz dağınık, çaktırmayın. Neyse, çünkü ben aşağı iniyorum. Yani benim odam iki katlı. Şöyle göstereyim. Buradan iniyorum ve bir sesler duyuyorum. Yukarı çıktığımda kedi var. Ama kedi korkmuş. Lan ne oluyor o zaman? O zaman ben iki dakika kamerayı hemen şuraya koyuyorum. Videoyu durdurmayacağım. Durdurma tuşu yok. Zaten yeni kamera alacağım. Böyle direkt video kamerası. Bismillah, bismillah. Çıktım. Saçma şeyler var. Şimdi şeyi şöyle koyuyorum. Kamera. Altıma sıçıyorum, gel. Ben bir de bunu sabitleyeceğim. Düşsem öleceğim. Kurduk. Allah! Oh. Tüm odayı çekiyor mu? Çekiyor. Aa dur. Aa. Neyse ben yatakta takla atacağım. Ben takla atarken siz video beğenip like atmayı unutmayın. Bismillah! Düşeceğim. Neyse o zaman ben aşağı iniyorum. Ama inmeden önce kendime bu sopayı alacağım. Eğer bir şey olursa diye bu sopayla korunacağım.
Yemin ederim ses geldi. Bu ne? Bloklar niye geldi? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Kamera. Kamera bir şey çekti mi? Bu ne lan? Burada çim bloğu var. Neyse at şunu. Bir şey çekti mi? Arkadaşlar ben şimdi videoyu izleyeceğim.